Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün otuz Eylül iki bin yirmi bir ve beklenen gün geldi. Eski adıyla pes, yeni adıyla eFootball iki bin yirmi iki ücretsiz olarak yayınlandı. Steam'den indirebilirsiniz. Bunun altmış lira gibi ücretli kısmı var. Ee, önce onlardan bir açıklama yapayım kısa bir, ondan sonra tanıtacağım sizlere. Şimdi bu altmış lira kısmı arkadaşlar, e, ne bileyim antrenman modudur, işte ana lig oynayanlar vesaire için geçerli. Ama MyClub oynayanlar için ücretli kısmını almanıza gerek yok. PlayStation'da bu iki yüz üç yüz lira gibi bir şey. Ama bilgisayarda altmış lira gibi ufak bir cüzi bir rakam. Ama bunları hiç harcamanıza gerek yok. Eğer MyClub oynuyorsanız. Daha önce anlattığımız videolarımızda da demiştik ki Lite sürümü öne çekildi. Her yıl biliyorsunuz Lite sürümü Ocak ayı gibi geliyordu. Aralık Ocak gibi. Bu sene ücretsiz olarak çıktı. FIFA Online dört de ücretsiz oynuyorum. Kanalımda videolarda var. Bu da aynı şekilde ücretsiz olarak çıktı arkadaşlar ve bugün yayınlandı. İndirip kurabilirsiniz. yirmi altı yirmi yedi gigabayt gibi yer kaplıyor. Öncelikle bakın MyClub modu aktif olması ana menümüz bu. Burada bakın özgün maça girebiliyoruz. Maç yaratıcı maç kapalı. Oyun planı kapalı. Takımım kapalı. Sözleşme kapalı. Çünkü bunlar tahminimce MyClub'la alakalı bir şey. Hemen şuraya isterseniz bir ayarlara girelim. Burada kullanıcı bilgileri var. Burada oyun ayarları bölümü var. Buradan ekran ayarları var. Maç ekranı, radar, e, ve diğer ayarları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz buradan. Görüntü kalitesi orta yüksek ayarlayabiliyorsunuz. Parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Bir de şuraya girelim. Bu sene arkadaşlar kontroller değişti. Burası o yüzden önemli. Ee, mesela koşmayı normalde R iki yapmışlardı. Ben tekrardan R bire aldım onu. O önemli. Bu sene defans şeyi değişti. Eskiden X'le yani, e, e, pas tuşuyla pres yaparak top alıyordunuz. Artık FIFA'daki gibi pas tuşuyla pres yapıp kareyle şut tuşuyla topu geri alma, e, baskı yapıp almanız lazım. Onun dışında burada işte kontroller var. Seslerde güzel bir şey yapmışlar. Yani yayıncıyı seçiyorsunuz. Eskiden biz menünün seslerini falan kısıyorduk. Telif falan yememek için. Şimdi yayın bölümünü alıyorsunuz. Birçok sesi direkt kendi kısıyor telif yememek için. Bakın altında da yazıyor zaten. Ne yazıyor? Telif hakkı ihlalini önlemek için bazı sesler devre dışı bırakılır diyor. Dil seçeneği var. Kamera var. Bu sene düello kamera ama ben dinamik genişi alacağım. Her zamanki oynadığımız kamera. Hatta başka, e, ayar yapılabiliyorsa o da olabilir. Ama ilk başta şu düelloyu bir deneyeceğim ya. Offline'da da düello diyelim. Online modlarda dinamik geniş diyelim. Diğer bakın şurada bazı kameralar var özelleştirebildiğiniz ama bunlar maç esnasında ayarlanabiliyor.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir menülere bir bakalım sizlerle. Bakın şurada maç maç diyor. Şunu baştan söyleyeyim, benim sistemim yetersiz olduğu için eski bir bilgisayarım var, altı yıllık laptopum, ben maç yapıp maç videosunu yayınlayamayacağım maalesef. Şurada bakın etkinlikler ve maç diyor. İlk önce etkinliklere girelim. Bakalım neler varmış burada. Ben de ilk defa sizinle giriyorum bunların hepsine. Giriş diyelim. Evet, on bin G P verecekmiş. My Club modu açıldığı zaman bunlar ihtiyacınız olacak sözleşme yenilemede, oyuncu almada. Takım seçin diyor. Avrupa, Güney Amerika. Dur, Avrupa diyelim. Önce şu takımlara bir bakalım mı? İngiltere Ligi yine lisanssız. Lisans yamasını yayınlarız çıktığı zaman kanalımızdan, geçen sene olduğu gibi. Evet, Fransa Ligi lisanslı. Serie A. Evet, burada da birçok takım yine lisanssız. Seri B ile falan işim yok. Kesin İspanya'da lisanssızdır. Evet, İspanya'da lisanssız. Ben hem lisanslı olduğu için hem de Messi, Neymar, Mbappe için gideyim, P S G alayım. Evet arkadaşlar, bir galibiyet hedefi ve iki galibiyet hedefi diyor. Bunu geçmeden öbür açılmıyor sanırım. Evet, burada bir galibiyet alırsanız on bin G P verecekmiş. Şurada pardon, etkinlik ayrıntılarında ne diyordu? Bir bakalım etkinlik ayrıntıları. Ha, takımlar var. Bu takımları seçebilirsiniz vesaire diyor. Diğer menüye de bir bakalım neymiş arkadaşlar. Evet, bu da sanırım offline maç. Evet, bu da offline maç denemeniz için. Kontroller değiştiği için bu Kasım ayına kadar bu şekilde e, yarı demo gibi, yarı şey gibi gidecek arkadaşlar. Ama Kasım ayında MyClub modu açılacak. Yani yaklaşık bir ay böyle devam edecek oyun. Ondan sonra MyClub modu açılacak ve para öderseniz diğer modlar, analik vesaire gelecek. Yani deneyip göreceğiz. Birçok kişi memnun değil. Yorumlara bakıyoruz. Yani FIFA'ya dönmüştü. Hiç FIFA oynamamış olanlar memnun değil. Grafiklerden memnun değiller. İzleyeceğiz, oynayacağız, deneyeceğiz, göreceğiz. Dediğim gibi benim maç yayını yapamayacağım maalesef. Sistemim yetersiz olduğu için. Bakalım onlara da inşallah zaman zaman anlatırız sizlere. Evet arkadaşlar, pes iki bin yirmi iki eski adıyla yeni adıyla eFootball yirmi ikide anlatacaklarımız bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım siz de fikir sahibi olmuşsunuzdur. Tekrardan görüşmek üzere.